Şşt, yavrum takılalım mı?
Olur.
Ay ne tatlı çocuk, zengin de galiba.
Ne yapalım? Nerede takılalım?
Aa, şuradaki neymiş? Şu şu. Aa.
Ne o?
Ne haber Mümin kardeşim?
Ne oluyor ya? Nasıl oldun birdenbire böyle?
Estağfurullah Mümin kardeşim, ben hep böyleydim. Sen hayal gördün herhalde.
Tövbe! Ya takılacaktık az önce, sen ne ara? Allah Allah!
Öğlen namazının saati kaçacaktı. Beni şuradaki camiye bırakır mısın?
Ne camisi ya? Allah Allah!
Vakit çıkacak. Olmaz. Tövbe tövbe.
Bu nasıl gitmek? Gittin orada arka koltuğa oturdun.
Ay senin araban mı yine? Ben başka araba sandım ama bırakacak mısın bak, hadi namaz kaçıyor.
Tamam hadi götüreyim seni namaza, hadi tamam.
Geldim. Şimdi seni çok güzel bir yere götüreceğim.
Nereye götüreceksin beni?
Söylemem, sürpriz. Hadi sür sür.
İyi tamam.
Babacığım biz geldik.
Kızım bu ne hal? Sen kapandın mı yoksa?
Babacığım ben zaten kapalıydım ya. Şey yaptık, ikindiyi beraber kılarız dedik, cemaat yaparız dedik.
Tamam kızım, ne yapacaksak yapalım. Ama biliyorsun akşamları amcanlar gelecek. Amcanlarla biliyorsun rakı balık yapacağız.
<laughs> Ne rakısı? Şaka, şaka yaptı şaka. <laughs> Benim babam çok şakacıdır ya. Seni çok sevdi, samimi buldu, şaka yapıyor şimdi, yoksa tadını bilmez.
Yok asla.
Tadını.
Asla.
Tadını bilmez.
Şey diyeceğim, yanlış anlamazsan ben gideyim ya. Ha?
Nereye gidiyorsun ya? Gel buraya. Babamla tanıştırdım senin. Farkında değilsin herhalde ne olduğunun.
İyi tamam geleyim.
Oğlum bir dakika bekle. Kızım gel bir dakika. Kızım sen ne yapmaya çalışıyorsun? Bu durum ne?
Baba ben kafaya koydum. Ben bu çocukla evleneceğim. Bak ne yapıyorsan yapıyorsun. Beni bu çocuğa kakalıyorsun.
Ya kızım ben o çocuğun nasıl günahına girerim?
Başına mı kalayım, ne yapayım? Evde kaldım zaten. Kakalasana.
Tamam seni kakalayacağım o çocuğa. Bitti gitti. Senden de kurtulacağım. Oldu mu?
Aa kakala tabii be. Ondan sonra seni de arayıp sormam zaten. Kurtulursun benden.
Bak söz verdin. Aramayacağım dedin. Aramayacaksın tamam mı?
Ay sözümsüz aramayacağım.
Tamam o zaman hadi gel. Oğlum sen bu kızı alman lazım. Beni de kurtarman lazım bu işten.
Bana ne diyorsun? Ne konuştuk biz içeride?
Ne oluyor ya? Ben kimseyi almak istemiyorum amca. Nereden çıktı bu?
O ne demek be? Ne demek seni almak istemiyorum? Oyaladın mı beni saatlerdir? Ne biçim insanmışsın sen be? Aa hayır.
Ya yeni tanıştık, sen ne diyorsun ya? Allah Allah. Adam mı tokatlıyorsunuz burada?
Sana saatlerimi verdim be. Yazıklar olsun. Değmezmişsin hiçbir şeye. Bari beni aldığın yere bırak.
Abi siz bunu yapmışsınız ama bu olmamış. Haberin olsun yani.